Bugün yanımızda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Yücel Yılmaz var. Seçime dört gün kaldı Sayın Başkanım. Neler söylemek istersiniz?
Evet, on dört Mayıs Türkiye'nin seçime gideceği bir gün. Cumhurbaşkanımızı hem milletvekillerimizi seçeceğimiz bir seçim. İttifaklar var. Biz Cumhur İttifakı'nı temsilen dolaşıyoruz. Memleketimiz için hayırlı olsun. Cumhurbaşkanımızın yirmi yılda yaptıkları ortada. Daha ileriye gitmesi için bir beş sene ödünç istiyor ve yirmi yılda yapıldığının üç katı bir hizmet. Türkiye'nin yüzyılı diyor. Biz de onun ekip arkadaşlarıyız. Cumhur İttifakı daha da güçlendi. Biz Burhaniye'mizden destek istiyoruz. Bugün dolaşıyoruz. İlçe başkanımız, bir önceki dönem ilçe başkanımız, daha gençlik kollarımız, kadın kollarımız, Büyük Birlik Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Yeniden Refah hep beraber dolaşıyoruz. Güzel karşılandık Burhaniye'de. Biz yerel yönetici olduğumuz için zaten biraz duruşumuz şehir odaklı. Genel siyasete çok fazla girmiyoruz ama bu seçimde zaten insanlar siyasi görüşlerine göre tavır takınıyorlar. Ben Burhaniye'yi çok güzel gördüm. Esnaf arkadaşları ziyaret ettik. Daha da ziyaret edeceğiz. Arkadaşlarımız geliyor. Milletvekillerimiz kendini tanıtıyor. E, Balıkesir'in altı tane AK Parti milletvekili, üç tane C H P milletvekili vardı. İşte bu dönemde dağılımda nasıl olur bilmiyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi ayrı çalışıyor. İyi Parti ayrı çalışıyor. Kazanan demokrasi olsun, kazanan halkın seçtiği olsun. Biz demokrasiye inanan insanlarız. Ama ben inanıyorum ki Cumhur İttifakı hem Türkiye'de hem Balıkesir'de iddialı ve vatandaş da bir taraf yeni işler yapmak isterken diğerleri bunlar gitsin diyor. Ama ortada gerçek bir vizyon koyan iş yok. E biz de halkın takdirini bekleyeceğiz. Herkes son dört günü çalışarak geçiriyor.
Sayın Başkan, on B L K on plakalı Gemlik Mavisi yerli otomobil TOGG hayırlı olsun. Bu aracı şu anda kullanmayı düşünüyor musunuz makam aracı olarak?
O araç Sanayi Bakanımızın Balıkesir'e de gönder biz de TOGG görelim dediğimiz bir araç. on B L K on da sıfır bir araca aldığımız geçici plaka. Biliyorsunuz Türkiye'de şu anda her yerde TOGG'lar var. Valiliklere gönderiliyor. Bizimki yeni geldi. Cumhurbaşkanlığından geldi. O araç Sanayi Bakanlığı'na ait tahsisli bir araçtı. Bizde iki gün kaldı. Bölgeleri gezdi. Çanakkale'ye gitti. Şimdi tabii herkes istiyor TOGG'u görmek. Dolaşıyor. Bana da nasip oldu onunla iki yüz kilometre yol yapmak. Ama benim kişisel aracım değildi. Kişisel aracımı sipariş verdim. on beş bininci sırada. E, bekliyoruz artık gelin alın arabanızı demeleri. Ama daha şu anda Balıkesir'e gelen TOGG, bizim Şeyh Lütfullah Camii var Balıkesir toplu taşımanın orada. Şu anda orada uzun süre sergilenecek. Yine bir tane daha TOGG gelecek. Onu da Körfez bölgesine getirmeyi düşünüyoruz.
Peki Sayın Başkan, aracınız geldiğinde bizi Burhaniye Haberler olarak ağırlamak ister misiniz?
Kesinlikle kim isterse, zaten kendim çok bilebileceğimi zannetmiyorum. Bayağı söz verdik. Seçimde de takım elbise sözü aldık. Yani daha doğrusu bir sürü insanla girdik. Bayağı bir takım olacak. İsterseniz kazanırsak size de gönderebilirim takım.
Çok teşekkürler Sayın Başkan.
Teşekkür ederiz, sağ olun.